AK Partimiz sadece siyasi bir parti değil, aynı zamanda bir dava hareketidir. Bir dava partisi olmanın birinci unsuru ülkemizi iyilerin iyisi ve büyüklerin büyüğü haline getirmektir. AK Parti sadece geçmiş değil, aynı zamanda geleceğin de partisidir. Türkiye'nin medeniyet kodlarını benimsemiş, yükselen bir gelecek tasavvuru bulunmaktadır partimizin. AK Parti'nin en önemli özelliklerinden biri de dünya mazlumlarının ve Türkiye sevdalılarının partisi olmasıdır. Biz milli bekamızın ancak ve ancak barış, huzur içerisinde farklılıklarımızla birlikte yaşatılmasıyla mümkün olabileceğine inanıyoruz. Tarihi tecrübemiz, irfan geleneğimiz gereği insan yaratılışta kardeştir bakış açısıyla bakıyoruz. AK Partimiz milletten başka efendi, milletten başka bir beşeri güç, milletin sözünün üstüne bir söz tanımadığını uygulamalarıyla kendini yirmi küsür yıldır bu kutlu yürüyüşle var etmiştir. Desteklerinizle inşallah bu adımlar on dört Mayıs sonrasında da atılmaya devam edecek.